Dünyanın birçok ülkesinin yerel kablo şebekelerinde kullanılan bakır iletkenli HES haberleşme kabloları, iletim kapasitesi, teknolojisi ve performanslarıyla sınırsız haberleşme için kesintisiz iletişim rahatlığı sunan altyapı çözümleridir. Standartlara uygunluğu ham madde girişinden son kabul işlemlerine kadar üretimin her aşamasında uzman ekip kontrolünde titizlikle test edilen haberleşme kabloları tam entegre tesislerde müşteri taleplerine ve istenilen standartlara göre çok farklı şekillerde üretilmektedir. HES haberleşme kablosu üretim tesislerinde bakır teller istenilen kesitlere indirgendikten sonra izole, büküm, zırh ve kılıf işlemleriyle kablo haline getirilir.